5000 TL mi? Ne diyorsunuz oğlum? Ya atmayın oğlum, yok öyle bir şey ya. Gözümden Oo Mr. Cahit bir sürü abonelik yollamış. Ne bileyim oğlum, chat kafasında garip, chat hayal dünyasında ya. Şey yani böyle yaşıyorlar bir şeyler. Jackie'ye geri dön. Jackie nerede lan? Ya nereye döneceğim Jackie?
Damn, they're pulling out all the stops.
Ha. Evet, bir de chatte bir yazınca niye onun acaba devamı geliyor? Ha düşünsene, bütün chat'i yönetebiliyor.
Watch is on lockdown until
Dur lan bak, bekle bekle. Şimdi bak ortalığı nasıl karıştıracağım. Abi 5K enter. Abi 5K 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 5K. Bak salaklara bak nasıl yatıyorlar. Abi gelmedi geldi görmedin. <laughs> Herif şunu yaparak 10 saniyede maymun ediyor milleti ya.
further notice. Necessary security measure.
Officer, ma'am! Damn, are we ever lucky we ran into you.
Really?
<laughs>
What's it that makes me so special?
Heart of gold? 'Cause only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Altın gibi kalbin çünkü ya bir verin.
Your girl?
Uh-huh. I'm gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. Waiting.
That's a shame.
Evet arkadaşlar, bugün dünya ikincisi olmuşuz bir yerde.
Let them through, but they're the last.
Kuduruyorlar gene. Herkes bot bot yazmış bana.
Okay, on your way.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Bir senedir.
You have a good evening now, officer, ma'am.
Alışamadılar adamlar ya. Bir sene oldu, tam bir sene. Alışamadılar ya. Çok komik değil mi yani? Hani bir ay dersin, 2 ay dersin, 5 ay dersin, 6 ay dersin de bir sene <laughs> demezsin ya. Hani adamlar buna mutlu olacağına. Çok garip yani. Yazık. Ne diyeyim? Herif mutlu olamıyor bununla yani, anladın mı? Şu an bütün Twitch dünyasının, globalin Türkiye'de bir yayıncının ikinci sırada olmasına mutlu olacağına herif bot diyor ya. Çok enteresan değil mi? İşte o yüzden Türkiye niye gelişemiyor? Biz niye iyi yerlere gelemiyoruz? Çünkü birbirimizi çekemiyoruz daha.
Check it out, V.
Yazık.
Shit's going down.
Ha, olay çıktı gene.
Helal olsun, inşallah Türkiye'de daha iyi yerlere geliriz. İnşallah diğer yayıncılar da böyle şeylere çıkar diyeceğine adamlar. Otomatik olarak küfür etmeye ve iftira atmaya yöneliyor herif. Direkt olarak yani. Tak tak. Tebrik ederiz demeyi bilmeyen bir ülkeyiz abi. Çok yazık. Ya kudursunlar değil oğlum. O da benim kardeşim, bu da benim kardeşim. Hepimiz Türk yayıncılarız abi. Şu Twitch'in son Türkiye Twitch'teki yükselmeyi görmüyor musunuz arkadaşlar? Ben 50K 60K izlenirken orada aynı sinemalar 35K izleniyor. Kemal 30 35K izleniyor. Ferit 15K izleniyor. Bilmem ne o ya da tam tersi oluyor. Ben yayını kapatıyorum. Kemal 50K'ya çıkıyor. Diğerleri 30K'larda takılıyor. Yani bunlara mutlu olacaklarına otomatik olarak saldırıya geçiyoruz. Bak şimdi yalandan bir baktım, Instagram'dan mesaj geldi. Twitch sayfaları işte Shroud birinci, Elraen ikinci olarak yazmışlar. Altına tıklar tıklamaz botu fazla kaçırmış. İşte bot var arada bir sürü lan kudurun mudurun diyorlar da. Gene birileriyle kıyaslamalar. Boss milleti sollamış. Niye böyle bir şey yazıyorsun benim fanımsan ya da neyse beni izliyorsan? Ben birini sollamaya çalışmıyorum ki. Yani neden bu kafa var? Bu kadar fanboy olmayın. Baksana yuh 70K ne botun da bu kadar olur. 80K bot mu var? Bazıları bot basmış sanırım. Elraen'in toksik kitlesi yorumlara gelmiş yazmış mesela biri. Yani sen oturuyorsun bir haberin altına bana bot bot diyorsun. Yalan izlenme diyorsun. Sonra da altında beni koruyanlara da toksik kitle diyorsun. Oh ne ala. Otur oranın da krallığını tahtını oluştur. Gelene geçene söv. Sizden tekrar rica ediyorum. Tekrar rica ediyorum. Benimle ilgili benim izleyicime bot diyenler veya her neyse kudursunlar, umurumda değil. Ben tam bir yıldır ne aşamadan nereye geldiğim zaten ortada. Lütfen gidip de biri bana bot dedi diye, biri bana küfür etti diye, biri beni biriyle kıyasladı diye savunmayın beni. Gidip Instagram sayfalarında sağda solda beni savunmayın. Bırakın kendi hallerinde birbirlerini öyle avutsunlar. Ben bunları takmıyorum. Siz de mesainizi buna harcamayın. Başlarda üzülüyordum, alınıyordum, darılıyordum ama bir sene oldu. Yani bunun artık öyle ya da böyle bu iş böyle devam edecek, anladın mı? 20K izleniyordum bot diyorlardı. 50K'ya çıktım bot diyorlardı. Şimdi benle birlikte büyüyen bir sürü yayıncı var. Yani birlikte dediğim benden dolayı değil, birlikte büyüdüğümüz. Onlara bot denmiyorsa, bana bot deniyorsa demek ki burada bir algı operasyonu vardır. Siz de bunun bir kurbanı olmayın.
İnşallah yarın öbür gün 100 bin de izlenirim. 150 bin de izlenirim. Diğer arkadaşlarım da, Twitch yayıncılarım da 100 bin izlenir, 150 bin izlenir. Ve biz globalde daha da çok dikkat çeken yayıncılar oluruz. Türkiye'mizde, ülkemizde Twitch'in serverları açılır, ofisleri açılır. Ondan sonracıma daha da iyi yerlere gideriz. Hep beraber bütün Türk yayıncılarıyla toplanırız. Ülkemizi orada desteklemeye, sırtımızda taşımaya, global etkinliklere katılırız. Konferanslara katılırız falan filan. Yani böyle 10 yaşındaki Instagram takipçisi olmayan, profil fotoğrafı olmayan, sadece insanlara laf atıp sadece insanları kötüleyen insanlara mesai harcamayın. Beni sevenler için söylüyorum. Şu an beni sevmeyenler zaten şu laflarıma kuduruyorlar. Hani anladın mı? Bırakın, bir sayfaya girdiğinizde altta benim hakkımda 10 tane, 100'er tane yorum almış, beğeni almış kötü yorum olsun. İçerlemeyin. H, H nokta. Bakın bir yıldır beni bu Twitch'te dramaya sokmaya çalışanlar var. Biliyorsunuz. İftiralar, yalanlar, dolanlar, bıdılar, çıtılar. Benim hiç dramaya girdiğimi gördünüz mü? Görmediniz. Bu benim başarımı etkiledi mi? Etkilemedi. Drama ile bir yerlere geldi diyebiliyorlar mı? Hayır diyemiyorlar. Allah bereket versin. Ben yolumda ilerlemeye devam ediyorum. Ve edeceğim de. Beni seven insanlar, beni sayan, birazcık samimiyetime inanan insanlar olarak sizler de lütfen bu oyuna gelmeyin. Zaten beni savunan çocuklar da yaşı küçük çocuklar oluyor. Benim asıl kitlem ya da asıl beni seven yaşı biraz daha büyük olanlar gidip orada mesai harcamıyor tabii ama rica ediyorum bu aptal aptal sayfaların altında güzel yorumlarınızı yazın. Elraen'i severim, Elraen candır, Elraen abimizdir. Yazın, limon atın, hiç önemli değil. Ama Twitch'in kralı Elraen ol, yok efendime söyleyeyim Elraen herkesi sollamış, Elraen tahtını... Lütfen yazmayın ve bunu yazanları artık beni seven veya beni takip eden insanlar olduğuna inanmıyorum. Çünkü bunu her yayınımda söylüyorum. Başka yayıncılar bunu söylemez çoğu. Hoşuna gider çünkü. Benim hoşuma gitmiyor abi. Benim hoşuma gitmiyor. Ben o sayfaların hala altında yorumlar yapıp tartışmaya giriyorum. Şu bot muhabbetini artık yapanlara cevap vermeyin. Çünkü bir senedir ben zaten cevabımı susarak ve yayınımı yaparak veriyorum. Bırakın üzülmeye ya da ağlamaya devam etsinler. Bu kadar basit. Bak şema bu kadar basit. Bugüne kadar hep millete saldırıyla, hep millete cevap vererek, hep milletin üzerine oynayarak, ayağını kaydırarak ve de o insanları dramaya çekerek, algı operasyonlarıyla, linçletmeyle insanların ciğerini tükettiler. Bana bunu yapamadılar çünkü Allah'a şükür ki olgunluğum var. Siz de buna alet olmayın diyorum, oyunuma devam ediyorum. Ricamdır. Lütfen rica ediyorum, yalvarıyorum.